Hala haber yok mu?
Yok.
İnşallah Mahur'a bir şey yapmamıştır. Kaba saba bir herifti sonuçta.
Firuzan şu an söylenecek şey mi bu? Herkes zaten endişeli.
Bütün bunlar babam yüzünden. Bu herif hayatımıza o soktu.
Ay ne alakası var İlhan? Mert bir adama benziyordu sonuçta. Baban nereden bilsin?
Hemen herkese güvenir zaten.
Doğru. Haklısın. Sana bile güvenip şirkete emanet ettim. Bir yılda içine ettin.
Oo, çok sert.
Ben mi ettim baba?
Sen ettin tabii.
Şirketi yüzde üç yüz büyüttüm ben. Sana kalsa çoktan kapısına kilit vurmuştuk.
Şirketin yaptığı tek şey şu anda senin aldığın kredilerin faizini ödemek.
Buna yatırım denir.
Benim kitabımda buna batmak denir.
Aziz Bey ama şimdi sırası değil bunların.
Ozan Bey siz karışmasanız da biz bir baba oğul hesaplaşması izlesek.
Konuşma lan sen zevzek. Yaradığın yok zaten. Sen anca zıkkım lan. Sabahın köründe almış eline matarayı geçmiş karşıma. Kız kardeşin kaçırıldı umurunda değil. Neyin var oğlum senin?
Bazı sorunlarım var.
Senin sorunlarına ben. Siz evlat olacaksınız da ben de göreceğim. Aha!
Vallahi bravo size. Adamı çıldırttınız sonunda.
Aslında bence herkes dürüst olsa hiç böyle şeyler olmaz. Boşu boşuna bastırıyoruz duygularımızı ha Firuzan?
Ne diyorsun sen be?
Yani diyorum ki sonra da o bastırdığımız duygularımız küçücük bir çatlak bulunca böyle lav gibi püskürüveriyor.
Abi bir sus, Allah aşkına sus, yeter. İlla bir şey yapmak istiyorsan git Mahur'u bul.
Mahur iyi. Endişelenecek bir şey yok. Sen rahat ol.